İki ordu artık karşı karşıya gelmiştir. Yıldırım'ın beklenmedik gelişi Timur'u şaşırtmıştır. Timur ordusunu savaş düzenine geçirir ve büyük muharebe başlar. Savaşın ilk anlarında Osmanlı'nın sağ kanadı hızla taarruza geçer ve başarılı olur. Timur ordusunun ağırlığını sağ kanada kaydırır ve merkezdeki fillerle birlikte taarruza geçer. Merkez ordu, fillerin de gücüyle Osmanlıları püskürtür. Ancak Yıldırım ordusunu toparlar ve Timur'un saldırılarını başarıyla savunur. Savaşın kaderini değiştirecek olan şey ise Osmanlı ordusundaki Tatar okçularının taraf değiştirmesi olacaktır. Sol ve sağ kanada yerleştirilen Tatarlar, Osmanlı ordusunu iki ateş arasında bırakır. Osmanlı ordusunun kanatları bozguna uğramış ve birçok kumandan savaştan kaçmışken Yıldırım savaşmaya devam etmektedir. Timur genel taarruz emrini verir, Yıldırım ve emrindeki Yeniçeriler direnmeye devam eder. Nihayet düşman çemberini yaran Yıldırım savaş alanından uzaklaşmaya başlamıştır. Ancak atının ayağının tökezlemesiyle yere kapaklanır ve Timur'a esir düşer. Bu savaş neticesinde Osmanlılar ilk büyük yenilgisini almış olurken Timur İmparatorluğu sınırlarını İzmir kıyılarına kadar genişletmiştir. İki Türk hükümdarının bu mücadelesi Türk tarihi için bir duraklama ve fetret devri ortaya çıkaracaktır.